Teşekkür ederim hocam. Merhabalar herkese. Dün ana oturumlardan bir tanesinde bir kurumun yöneticilerinden konuşmacımız dedi ki yani katılımcı sayısı az olabilir ama tarihe not düşüyoruz. O yüzden ben de buradaki öğrendiklerinizi, duyduklarınızı paylaşacağınıza inanıyorum. O yüzden konuşmama şöyle başlamak istiyorum. <clears throat> Depremin ilk haftası Antakya'daydım. Arama kurtarma gönüllüsü olarak. Tabii olaylara ben <clears throat> kişilik olarak kök sebepleri ele alarak bakmayı seviyorum. Onu daha uygun görüyorum. Onun haricinde yapılan bazı çalışmaları da işin aslı semptomatik buluyorum. Kök sebepleri konuşursak bundan sonra belki beklenen özellikle İstanbul depremi için daha fazla hayat kurtulabileceğini düşünüyorum. Onun haricinde 99 depremini yaşadık biliyorsunuz. Oradan alınan hangi dersleri son 6 Şubat depreminde kullandık? 6 Şubat depreminde aldığımız hangi dersleri beklenen İstanbul depreminde kullanacağız, fayda elde edeceğiz oradan. <clears throat> Onu şu an kestiremiyoruz. Bu tamamen bizimle alakalı. O yüzden konuşmamı şöyle bir tarihsel, psikososyal, felsefik ve kültürel başlıklarda derledim. <clears throat> Çünkü kök sebeplerin çoğu bu başlıklara denk geliyor. Yani stratejik konular, taktik konular değil. Çünkü askerlerin sevdiğim bir sözü var. Yani hiçbir taktik başarı stratejik hatayı örtmez. Stratejide hata yapıldığı zaman siz ağzınızda kuş tutsanız orada doğru sonucu elde edemezsiniz. Asi Nehri Antakya'yı şu an ortasından bölen, kuzeyden güneye doğru baktığımızda, yani şehre ilk girdiğimizde <clears throat> sağ tarafında yıkımın neredeyse tamamının olduğu yeni Antakya, sol tarafı da tarihi Antakya.
Yeni Antakya Fransızların işgalinden önce yerleşime açılan bir bölge değil. Fransızlar 1900 işte Hatay bize bağlanana kadar 1938-39'a kadar burada yerleşim açıyorlar. <clears throat> Ve bir şehir planlaması yapılıyor. Bu şehir planlamasında maksimum 4 kat diye planlanıyor. Sonra biz onu bir şekilde 12 kata kadar çıkarmışız. Ovaya yerleşmek yanlış karar. Çünkü şöyle bir yanılgı var. Avrupa'da şehirler hep düz zeminde ama orası deprem bölgesi değil. Yani şuradan kolaylıkla anlayabiliriz. <clears throat> Depremle ilgili deprem risk haritası diye aratın. Burada <clears throat> göreceksiniz ki işte kök sebeplerden bir tanesi burada başlıyor. Şurada gözüküyor. Bakın buralarda deprem riski yok. Yani Almanya, Fransa buralarda ama bizim burası Japonya gibi neredeyse. Şu şekilde bakalım veya. Şimdi bu neden önemli? Şundan önemli. <clears throat> Biz inşaat mühendisliğinin temellerini 1930'larda Türkiye'ye kaçan profesörlerden, Almanya'dan kaçan profesörlerden kurmuşuz. Şimdi onlarda böyle bir risk algısı olmadığı için ve biz de eğer kendi coğrafyamızla bu bilgiyi eşleştiremediysek kendi coğrafyamızın gerçekleriyle, haliyle son yaşadığımız gibi bir durumla karşılaşmamız normal oluyor. Şöyle ki, bunun felsefik analizini konuşalım. Episteme, bilgi, epistemolojideki, teknede, teknolojideki tekne. Bunlar eski felsefeden gelen terimler. Epistemeyi niçin, bir şeyin niçin diye açıklarsak, tekneyi de nasılı diye açıklayabiliriz. Şimdi bu episteme ile niçinle nasıl koptuğu zaman, yani bunun niçini Almanya'da kalırsa, betonarme teknolojisini belki geliştiren yer işte bize anlatan, nasılını biz burada uygularsak o zaman bir kopuklukla karşılaşmış oluyoruz. Bunun niçinin de bize gelmesi gerekiyor.
<clears throat> Yani Japonlar, sohbet ettik, standlardan bir tanesinde bir şey var şirket. Bir bilgiyi alırken hazmetmeden, çiğnemeden yutmuyorlar. Yani onu bir işleme yöntemleri var. O yüzden de biraz aydınlanmayla, sanayi devrimiyle ilişkileri bizden biraz daha farklı. Ve burada kök sebeplerden bir tanesi olarak şunu ben görüyorum. Bir eziklik batıya karşı, teknolojiye karşı. İşin aslı hani 1900'ler belki başlarında, o sanayi devriminde bizi bir şekilde teknolojiyle sürekli ezmişler. O yaşadığımız savaş yenilgileri olsun, diğer şeyler olsun benzer. Ve o bizim kültürümüzün içine yerleşmiş. Yani batıdan gelen bir şey doğrudur. Ovaya yerleşiyorlarsa doğrudur. Şunu şöyle yapıyorlarsa doğrudur. Ama bunu biz kendi coğrafyamız için bir risk analizini, yeniden bu bilginin doğruluğunu, bunu değerlendiriyor muyuz? Bu çok önemli bir soru. Bu Antakya'da yaşanan problemi ben Eskişehirliyim mesela. Eskişehir'de de görüyoruz. Yani Porsuk Çayı'nın oluşturduğu alüvyon zemine şehir kuruldu. Eskişehir'in eski şehri Odunpazarı dediğimiz daha tepede bir yerleşim. Geçen ziyaret ettiğim Elazığ'da gördüm aynısını. Harput eski taraf tepede ama yeni şehir yine ovaya kurulmuş. Bu ovaya kurulma bir şekilde batıdaki modern şehirlere bir özenti de olabilir. Yani bir Berlin'e, bir Paris'e, diğer buna benzer şehirlere. Ama bu bizim gerçekliğimiz değil. Bu bir şekilde tekrar düşünmemiz gereken bir konu diye düşünüyorum. <clears throat> Mesela betonarme bina. Biz betonarme binalarla ilgili genelde eğitimleri inceledim. İnşaat mühendisliğinde verilen. Eğitimin çoğu betonarme. Yani diğer malzemelerle ilgili eğitim neredeyse kalmamış. Ve zemin mekaniği dersi bundan 10-15 yıl önce 4 dönemken şu an bir döneme düşürülmüş. Bilgiyi gerçek anlamda işleyebilmeyi sağlayabilecek bütün filozofların aslında uğraştığı geometri konusu ders müfredatında çıkarılmış inşaat mühendisliğinde. Yani şöyle bir duruma gelinmiş. Statik hesabı yapan programlar var uygulamada. O programa sen veriyorsun ve ona güveniyorsun. Ama işte yaşanan temel problemi ben size söyleyeyim. DD2 diye bir katsayı var. Bu DD2 katsayısı statik hesaplarda kullanılan bir katsayı. Bu katsayı her 475 yılda bir olacak büyüklükte bir depreme göre binanın maksimumlarını hesaplayan bir katsayı.
Bu katsayının yanlış olduğunu söylesem size, yani şu an depremde yepyeni binalar devrildi yani. Rönesans Rezidans, 1000 kişi vardı ben gittiğimde altında. Biz depremin, bakın İstanbul depremi için de geçerli bu. 475 yıllık bir gerilim birikimini aştığını biliyoruz bakın şu an. Hatay'daki, Antakya'daki, Maraş'taki deprem de böyleydi. 500 yıldır, bir önceki büyük depremin 500 yıl önce olduğu biliniyor tarihsel kayıtlardan. Biz böyle olduğu halde neden hiç düşünmeden, analiz etmeden DD2 katsayısını kullanıyoruz? Ya da DD2 katsayısı neden 475 yıl? Bu önemli bir soru. Bir <clears throat> başka gördüğüm boşlukta 1999, birkaç dakikam kaldı herhalde değil mi? Tamam. 1999 depremi sonrası mevzuat değişti. Belediyelere ruhsat süreçlerinde bu mevzuata uymayan inşaatları durdurma yetkisi verildi. Peki şöyle bir ilginç bir şey söylesem size. Antakya'da Tapu Kadastro'nun haritasına girin. Tapu Kadastro'yu açın. Ve <clears throat> yıkılan mahallelere bakın. Ürgenpaşa Mahallesi, Gazi Mahallesi, benim çalıştığım, enkazlarında çalıştığım bölgeler. Daha birkaç tane daha var. Tarla göreceksiniz. Tapuda görünen şey tarla. Bu nasıl oluyor? Şöyle oluyor. 2012'de köyler, büyük şehirlere bağlı köyler mahalleye çevrilene kadar köylere ve biraz büyükçe olan köylerde olan belde denen köylere yapılan binalar bu denetimden muaf kaldı. Çünkü köy ruhsatıyla oldu, belediye ruhsatıyla olmadı. Aslında ruhsat da yoktu yani. Ruhsat yoktu, izin yoktu, denetim yoktu. Yani 99 ve yani deniyor ya 99'dan sonra yapıldıysa bina sağlamdır. İşte o eğer köy veya beldedeyse o bina da sağlam değil. Yani 2012'ye kadar bu köylerin mahalleye dönüştürülmesi ve deprem mevzuatına uygun ruhsatlama denetimine kadar orada da bir boşluk gördüm. Bu da benim kök sebeplerden bir tanesi tespit ettiğim. Birçok konu var. Buradaki tecrübedeki duyguyu ve tecrübeyi, bilgiyi gelecek nesillere aktarmayla ilgili kültürel problemlerimiz var. Yani hiçbir depremle ilgili bir film gördünüz mü? Böyle oradaki duyguyu, 99'u. Bazı filmlerde sahneler geçiyor ama yani sırf bu konuyu ele alan. Mesela ben Tiansheng Aftershock diye bir film var, Çin filmi. Tiansheng depremini anlatıyor. 750 bin kişinin öldüğü. Seyretmenizi tavsiye ederim. Bu konuda da eksikliğimiz var. Son